Hepinize merhaba arkadaşlar, müsait görmüşüm çok ateşme epik bir videoya karşınızdayım. Arkadaşlar videoya girmeden önce şöyle bir like videomu atarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle ki bugün size çok fantastik bir oyun göstereceğim. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir tane böyle bir Recep İvedik'e benzer bir abimiz var. Eskiden de bunun ismi zaten şeydi, Recep İvedik oyunu diye geçiyordu haberiniz olsun. <laughs> O şekilde arkadaşlar şöyle ki bu adam arkadaşlar dünyanın en iğrenç adamı. Şimdi oyunda göreceğiniz zaten, tam konuşamadım ama şey yapmayın siz, kusura bak. Pardon, size vurdum yanlışlıkla herhalde, <laughs> pardon. Mikrofona yine tekme attık, neyse alıştık artık. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Bu arada böyle daha fazla bu tarz video istiyorsanız da like'larınızı, desteklerinizi, aboneliklerinizi bekleyeyim. Tamam. Şimdi bismillahirrahmanirrahim yapıştır. Normalde yapıştır lan. Tamamdır. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Sesi kıstım burada. Anam! Bir dakika dur. Bu polis abi bize vuruyor arkadaşlar. Sen niye bana vuruyorsun lan durduk yere? Seni döverim. Bak ben gergin bir adamım. Zing zing zing. Oğlum dur lan dur. Anam! Polis dövüyor bu arada. Aa, hızlı gitme olayı varmış. Lan oğlum ben bunu hatırlamayayım. Bayağıdır oynamaydım ben bunu. <laughs> Yaklaşık bir sekiz senedir falan oynamaydım evet. Gel lan buraya. Zing göbek vuruşu. Oğlum bak sen de bana göbek atma. Zing yaparım sana. İşte bu mission completed. Anam! Lan oğlum bu ne? Sen bana nasıl vurabilirsin lan? Arkadaşlar bu arada bildiğiniz gibi bu Flash Player diye bir şey vardı bu oyunların çalışması için. O kaldırıldığı için böyle oyunda bir tek minnak bozukluklar var. Ondan dolayı da kusura bakmazsanız sevinirim. Tamamdır dur. Dur iki yüz de tek tarafa alıp döveceğim. Gel, gelin bu tarafa doğru. Bekle bak şimdi. Arkadaşlar seyredin bak. Bu göbekler ve sizin için. Zing. Ulan dur vuramadım ki. <laughs> Zing zing. Dur gel gel. Gel buraya gel. Zing zing göbek. Tamam. Zing zing göbek. Anam. Dur lan dur. Bekle ben gergin bir adamım. Arkadaşlar bu arada tam ekran olduğu için sağda solda böyle ufak siyahlıklar oluyor. Onlara fazla takılma. Gelin lan ikinizi bir döverim. Anam. Kaçtı o çocuk. Lan keli dövdük. Öteki kaçtı. Lan kel. Anam. Güçlendik. Evet arkadaşlar yeni kombomuz tükürükmüş. Tükürük atabilirim bunları. <laughs> Çok pis bir şey. Kusura bakmayın valla. Yani dünyanın en iğrenç oyunu olması özelliğini bunlara borçlu işte. Böyle tükürüğünüz birazdan göreceğiniz çok acayip şeyler de var. Gitgide böyle yeni şeyler de eklenecek arkadaşlar. Dur lan dur şunu alayım. Bu alınıydı benim bildiğim. Anam. Gelin lan buraya. Oğlum sen hayırdır lan? Kime şekil yapayım? Gel buraya. Bekle dur. Çıkamadım bekle. Ulan dur dövmeyeyim. Bak sen bir gergin bir adam benziyorsun. Zing zing zing. Tamam dur. Zing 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 zing. Bir de A A S ile tükürüydük. Anam. Suratına tükürüm. Vallahi <laughs> tükürüm ya. Ya çok pis bir insan olduk vallahi kusura bakma. Gel buraya gel. Bak gel lan kapışalım. Zing göbek darbesi. Bu kaçıyor arkadaşlar bizden. Anam. Dövdük çocuğu. Tamamdır. Hızlı gene ileriye doğru gideceğim. Aklıma bu şarkı geliyor niye bilmiyorum ya. <laughs> Neyse o telefsiz. Onu buraya bir koyarım arkadaşlar. Şimdi gelin lan suratınıza tükürüm. Bu arada evet şaka yapmayayım. Vallahi tükürüm. Gel buraya. Bekle. Zing zing zing. Zing zing zing. Zing zing zing. İkinize birden. Anam. Suratlarınızı tükürüm. Yüzsüz herifler size. Zing. Tükürerek döverim. Zing zing. Tamam şöyle. Ucundan. Hop şöyle bir tükürük. Sonra bir iki tane vuralım. Bir iki tane daha vuralım. Sonra zing zing zing. <laughs> Oğlum tükürerek adam mı dövülür? Çok pis ya. Valla çok pis bir insan olduk. Dur lan dur. Tamamdır. Mission complete. Anam. Bir dakika sümkürme geldi. Bu pis bir olay ya. <laughs> Çıldıracağım şimdi. Valla çok pis bir olay ya. Lanet olsun ben. Arkadaşlar mecbur şimdi yapacağız. Adam ne değilse biz onu yapayım yani. Mecburen neredesin? Gel buraya. S S A'ydı değil mi o?
Şimdi sana bir sümkürsem bir de tükürsem ne yapabilirsin ki? <laughs> Oğlum çok pis bir olay ya. Şimdi arkadaşlar bakın bakın. Bekle şimdi seni bir döveyim. Anam kafamı şıfırlattı. Ama sen bunu hak ettin. Bunu hak ettin vallahi. Gel buraya. Bir de tüküreyim suratına. Hak ettin ama pislik bir adamsın sen. Niye kafama şişe fırlatayım? Ben sana sümkürken zarar <laughs> vereyim. Çok pis vallahi, çok pis ya. Ama komik vallahi, yalan da yok şimdi açıkçası. Gördünüz mü? Bak bir tane daha yaptım. <laughs> Odaklanarak yapayım. Sonra bir tane de bu var. Tamam neyse tamam. Bu sizin için değil yani, kötü manada değil. İşte siz anladınız artık. Devam edeyim ben. <laughs> Fazla çaktırmayın. Derene derene. Dur bakayım bekle. Anam bir dakika. Sosisli varmış. Şimdi dur. Bana bir sosisli ver. Sosisli ver lan. Allah Allah ya. Bizden bir problem var. Sosisli verin lan. Anam. Sosisli ver. Sosisli ver. İnsan değil miyim ben? Bak kadın bile bana kafa atıyor. Sen tehlikeli bir kadınsın. Gelin lan buraya. Bak bak. Oğlum bak ben gergin bir adamım. Bekle ben ne yapacağım bileyim size. Aduk. Bekle dur yapamadım. Yapamadım da neyse olsun tükürdük. Gel bir daha tüküreyim. <laughs> Siz hak ettiniz oğlum. Hepiniz hak ettiniz. Anam. Zing. Tamam göbek darbesi. Zing. Aduket. Zing. Gelin lan buraya. Göbeğe tam yapamadım istediğim gibi de. Neyse bir şey olmaz. Hop bir sümkürelim. Şöyle iki tane daha yumruk. Sonra bir tane daha. Gel lan buraya. Ding. Ulan yalnız şu göbek atmayı çok keyifliymiş arkadaşlar. Ben bunu göbekle döveceğim. <laughs> Bir de dövdüm ya, çok kötü bir durum. Şifre hot dogs diye. Yani şifre sosisliler arkadaşlar. Tamam devam edelim. Ne işe yarayacak hatırlamayayım. Zing. Oğlum nasıl girdim lan? Oo bak bana şey fırlattı. Bekle. Bekle bak ama ben. Anam. Bak oğlum ben tehlikeli bir kurbayım diyeyim. Anlamayınız. Gel buraya gel. Gel buraya. Bekle şunu bir alayım. Tamam gel. Gel buraya. Gel buraya gel. Hepiniz hak ettiniz. Gelin lan buraya. Anam. Ulan dur ya bak. Arkadaşlar seviye atlamak da istemiyorum. Gitgide daha da çirkinleşiyor çünkü. <laughs> Bak şu an mesela sadece tüküreyim, sümküreyim. Çok pis bir olay farkındayım ama sadece onu yapayım. Birazdan böbreğimi falan bırakacağım. Şimdi dur siz tam bilmeyiniz olayı, bekle şimdi. Yanlış hatırlamaysam yani. Bu şekilde devam edersek. Gel lan buraya. Zing zing zing. Gelin lan. Benimle kapışmak mı istiyorsun? Gel bakayım. Ben tehlikeli bir kurbayım ama. Bak herkes beni dövemiyor yani. Zing zing zing. Ulan şu çok... <laughs> Ömrümde gördüğüm en acayip şey dövüş sahnesi arkadaşlar. Anam! Wow! Bir dakika geğirme geldi Allah'ım. <laughs> Bunu, bunu dediğim için kendimden utanayım ama. Yeni özelliğimiz açıldı arkadaşlar. Artık geğirebilik. Hadi koşalım. Abla ne yapayım? Selamünaleyküm. Şu şeyi nereden gidebilirdim? Tam bak tam şuraya doğru. Şuraya nereden gidebilirim? Bak abla beni hiç gari almıyor. Lan kel. Bir dakika pardon. Amca şuraya nereden gidebilirim? Bak beni bir daha umursamazsan sana son sorumu sorayım amca. Bir daha umursamazsan şamarı yersin. Amca şuraya nereden gidebilirim? Amca beni yine umursamayarak son hakkın içine de o yüzden amca. Allah'a emanetsin canım. Zing zing zing. Wow! Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun lan sen? Gel gel. Gel sen hak ettin ama sen hak ettin. Normalde dövmeyecektim seni. Vallahi bak biz saygılı adamlarız. Zorla dövdürttün kendini. Abla gel buraya. Ablayı da döveceğiz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Normalde asla öyle ablalara falan vurulmaz ama işte şey oyunun özelliği bu arkadaşlar işte. Yani mecburiyetten ben içinde bir polis var aslında. Ben o yüzden vurayım. Aynen. O abla değil aslında. İçinde bir polis var. Daha demin gördü zaten. Anam! Oğlum bak yeter he. Sinirlendim. Çöp arabasıyla bana vuruyorlar. İş adamı. Şş, elli kuruş var mı lan? <laughs> Tamam tamam dur. Gel burada normal polis varmış. Gel lan buraya polis adam. Zeng zeng. Şu abi de döveceğiz. Arkadaşlar normalde ben bunları dövmem. Bunlar bana zopayla vuruyor. Yapacak bir şey yok. Gel lan buraya. Anam! Ulan arkadakine de bir şey fırlattım. Zeng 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 zeng. Zeng zeng zeng. Gel bir tane de son yumruk. Zing. Dur lan dur. Hazır böyle gelmişiz göbekle bitiriyorum. <laughs> Gel sağda bir göbek. Anam dur. Bekle. A S arkadaşlar evet. Bu da O meşhur yeni özelliğimiz vardı. Ben hiç kullanmadıydım ama. <laughs> Ya ne bileyim o kadar pis özelliğimiz var ki hangi birini kullanacağımı şaşırayım artık. Anam öldürdük lan. Adamı pis kokuyla öldürdük. Böyle bir şey yok. <laughs> Üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Devam ki. Gelin lan buraya. Siz çete misiniz oğlum? Ne yapıyorsunuz burada? Hayırdır lan? Zınk. Gel bakayım. Gel gel seni ben boğarak öldüreceğim. Gel. Zınk. Gel buraya. Sen de gel. Şov yapma lan orada sağa sola. Hani ne oldu? Daha demin böyle el kol yapıyordun. Zınk. Uçan şamar. Anam. Bloklamaya çalışıyor beni. Hareketlere bak. Dur bekle oğlum. Ben sizi tek tek yakalayıp bir döveyim de. Gel buraya gel. Gel. Sen bana ne yapıyorsun oradan? Gel. En tehlikelileri sensin zaten. Ötekiler kaçıyor bak. Sen bana dalayım. Gel seni erkenden döveyim. Bir yamul bakayım. Gel abi sen de gel. Gel gel. Siz ne? Oğlum arkadaşların gitti zaten. Gel seni de şamarlayayım. Tamam bunu da dövdük. Mission completed. Gidelim şuraya doğru. Zing. Anam. Bir dakika bunlar güçlüymüş. Lan oğlum bir dakika bunlar futbol takımında. Allah arkadaşlar bir dakika. Bu bir tık problem olabilir. Şöyle dur. İkisini de ayrı ayrı dövmem lazım. Anam. Uy yumruğu ne dojladım. Oğlum yumruğu ne dojladım lan. Anam. Bir dakika dur. Gel bakayım buraya. Zing zing. Oğlum hangi birinizi döveyim? Arkadaşlar one minute. Bekle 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 bekle. Bir uzaklaşalım. Gel lan buraya. Gel lan. Kaslısın diye dayak yemeyeceğini mi sanayım? Zing zing. Anam. İkisi birden vurdu. Oğlum siz hayırdır yürek mi yediniz? Gel bakayım gel. Sen benim gücümü bilmeyin. Bak bir anda böyle suratan geğiririm işte ya. <laughs> Çok pis bir olay ama yapacak bir şey yok. Gel devam edelim. Anam. Lan oğlum bir dakika. Lan oğlum bir dakika. En tehlikelileri geldi. Oğlum bu ne? Anam. Zing zing. Wow. Ölmem lazım. Hayır. Lan oğlum ben nasıl ölebilirim? Anam. Ya çok pis bir adam işte ya. Yüzsüz herif be. Ulan neyse. Valla bu kadar yani pis bir adamsan valla artık şamar yemeyi hak ettiğimi <laughs> düşünüyorum. Yolda uçan kuşa dalıydım oğlum. Tamam hak ettik hak ettik. Bir şey demeyeyim ondan dolayı. Evet arkadaşlar yani bugünlük oyunumuz bu kadar. Bunun zaten ilk sezonunu o adamı dövünce bitiydi yani. O kadar. Başka bir şey yoktu. Yani devamını isterseniz yorum olarak belirtin. Ben size cevap veririm. Duruma göre devamını da çekerim. O şekilde. Kendinize iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet.